Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz üzere akşam Türkiye-Letonya maçı var. Onun için milli takım kadrosunu kuracağım. Ve ligimizden de bir arkadaş Letonya kadrosu kuracak. Kurduktan sonra bir teke tek maçı yapacağız. İşte bizimkisi maçtan önce hani öyle bir totem gibi bir şey yani skoru buradan biz tahmin etmeye çalışacağız. Skor tahminlerini arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer doğru bilirseniz bir dahaki videoda yorumu paylaşabilirim. Öyle bir etkinlik yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Facebook grubumuza da katılabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. İlk önce özelleştirmeye gelip buradan bir tane Türk takımına, yani Türkiye milli takımına benzeyen bir forma seçmemiz lazım. Şöyle aşağı inelim. Ya bilindik bir takım da olmasın yani. Bakalım buradan. Şu Vista Krakow olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle koyduğumuz zaman hani Türkiye'nin hem kırmızı hem de beyaz forması olduğu için olabilir. Bu olsun formamız. Armamızı da değiştiririz şimdi. Bir dakika ayarlardan gelelim. Arma seç. Bakalım takım olarak seçebiliyoruz mu? Sanırım seçemiyoruz. Şu diğer takımlarda neler var? Bakalım milli takım bayrakları varsa seçebiliriz. Ama çıkmadı arkadaşlar. Evet, armamız kalsın, sıkıntı yok. Şimdi geçelim arkadaşlar. İlk önce dizilişimizi bir ayarlayalım şuradan. İlk 11'ler diyelim. Ekstra bir ilk 11 oluşturalım. Oluşturduk. Evet. Şimdi bu kadronun dizilişini 4-2-2-2 yapacağım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir diziliş vardı. Evet. Şu diziliş. Tamamdır. Şöyle seç diyorum ve kadromuz şu an seçildi dizilişi. Ve şimdi transferlerimize başlayalım arkadaşlar. İlk önce kaleden başlayalım. Biliyorsunuz son iki maç Uğurcan müthiş bir performans gösterdi. Uğurcan'ı kadromuza bir katalım. Uğurcan yazalım. 70 rating yapalım. Kaç rating olduğunu bilmiyorum. 75'miş. Of. Uğurcan da bayağı fiyatlı gözüküyor yani. Bir altın oyuncuya göre 180k falan gördüm. Yani 180k bayağı çok. Hatta bir 160 yazalım bakalım. Çıkmazsa 180 yazarız. 160k'yı araştıralım arkadaşlar. 152k, 121k, 122k yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, geçen maçtan ötürü Ozan'ın biliyorsunuz iki tane golü vardı, güzel. Evet, 121k'ya bir tane var. Uğurcan'ı alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi orta sahamıza geçiyoruz. Türkiye'nin orta sahası altın dönemini yaşıyor. Hatta takımın tamamı altın dönemini yaşıyor. Çünkü stoperlerimiz efsane. Orta sahalarımız da çok güzel. İlk önce Yusuf'tan başlayalım. Yusuf Yazıcı.
10K'yı arkadaşlar aldım o kayı da. Şimdi kadromuza geçelim. Kadromuzda oyuncularımızı yerleştirelim. Geçtik. Şöyle bir yana kaydırırsak. Evet. Şimdi burayı şöyle kaydıralım. Aktif yapalım. Tamam. Kaleye gelelim. Değiştir diyorum. İlk önce filtreden Türkiye'yi seçelim ülke olarak. Şöyle inelim aşağı. Evet. Türkiye'yi seçtik. Şimdi koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 milyon bütçem vardı videoya başladığımda. Hemen şurada yukarıdan ünlem işaretinden geçip nasıl bu coins'i kastığımı öğrenebilirsiniz. Orada paylaşacağım. İzlerseniz sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Stoperlerimize geldik arkadaşlar. Buraya Ozan Kabak'ı koyalım. Yanına tabii ki de Çağlar. Ondan sonra gelelim buraya sağ beke Mert Müldür arkadaşlar koyduk. Sol beke de gelelim buradan Umut Meraş'ı yerleştirelim. Arkadaşlar daha yüksek genli oyuncular da alabilirdik ama şu an hem bütçem kısıtlı hem de şöyle söyleyeyim, farklı oyuncular alabilirdik yüksek genli, öyle bir şey de yapabilirdik ama ben tahmini bu kadroyla çıkacağını düşündüğüm için Türkiye'nin, ondan bu kadroyu yaptım. 4-2-2 yani tekrar bu sistemle oynayacağını düşünüyorum. Geçen maç oynadığı gibi, hani şey maçında, Norveç maçında oynadığı gibi oynayacağını düşünüyorum. Bakıyorum şu an mesela kadromuz gerçekten çok güzel oldu. Şöyle koyduğumuz zaman Yusuf'u da bu tarafa atalım. Yusuf da burada olsun. Evet, bence kadromuz gayet güzel oldu arkadaşlar. 93 rating, 14 kimya bir takımımız oldu. Şöyle yaparsak kimyayı arttırabiliriz belki. Evet. 26 kimya. Arkadaşlar şimdi sıra teke tek maçı atmada. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Letonya'nın oyuncularından sadece 8 tane bulabildik. Geri kalan yerleri de Norveç oyuncularıyla doldurduk arkadaşlar. İki takım da birbirine denk. 94 rating, 93 rating öyle olması lazım. Şimdi geçelim. Ama şöyle bir şey daha söyleyeyim size. İlerleyen milli takım maçlarında iyi oynayan oyuncuları buradan değiştireceğiz. Yani yerine varsa etkinlik kartını alacağız, yoksa yüksek gen olarak koyacağız. Ama tabii ilk önce şu Umut Meraş'la Mert Müldür'ü bir 70 üstü yapalım. O kadar da düşük olmasınlar. Şöyle şunu aşağı alayım bir dakika. Umut yaptık. Şimdi sıra Mert'te. Mert'i de 72 yapalım. Evet. O da 72 oldu. Şu an takım bence iyi. Aslında Kenan'a da basalım biraz. Şöyle bir 5, 10, 75 olsun o da. Çok da düşük olmasın. Devam edelim. Evet, bizim kadromuz da 94 gen oldu. Şimdi gelelim arkadaşlara. Arkadaşlardan evet, şu an aktif maç isteğini gönderiyorum. Teke tek maç isteği. Şimdi kabul eder. Biz de maça başlarız arkadaşlar. Dediğim gibi ama Letonya oyuncularından sadece 8 tane bulabildik. Oyunda başka yoktu. O yüzden yerleri olmayanların yerlerine de Norveçli oyuncuları koyduk arkadaşlar. Şimdi maçımız başlıyor. Muhammed'e de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Coins'ini harcadı bizim için. 3 milyon tutmuş yükseltmelerle beraber. Çünkü çok düşüktü oyuncular. 60 rating falan de yükseltti biraz. Hani denk olsun takımlar diye. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şenol Güneş'in kafasıyla başlayalım arkadaşlar. Şenol Güneş şey olarak düşünüyorum şu an. İlk dengeli olarak başlar. Hani ne atak yapalım ne de geriye çekilelim der. Oh kardeşim 97 rating yapmışsın ne be. Yükseltmiş bayağı, dikkat etmemiştim. Kenan Karaman aldı. Ozan Tufan da geçen maçın yıldızı arkadaşlar. Biliyorsunuz internette bir sıkıntım var. Şöyle yok, Okay verdi. Yusuf'a, Yusuf. Yusuf. Pasını verdi Burak'a. Burak aşağıdan kaçan Hakan. Hakan ortasını açacak. Açtı. Açtığı yerde kim var? Yusuf vurdu ama tabii dışarı attı arkadaşlar. Geçen maçta çok istemişti, atamadı. Bakalım. Muhammed güzel atak yapabilecek mi? Arkadaşlar formayı da şöyle seçtim. Türkiye forması yoktu elimde. Milli takım formalarını vermiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun yerine en çok benzeyeni buldum. Böyle kırmızı bir forma. Sanırım Kızıl Yıldız'ın şeyiydi, takım formasıydı. Şu an bizde Okay. Evet, Hakan'a gönderdi. Hakan açtı ortayı, tekrar orta. Burak. Yine atamadık arkadaşlar. Çok kötü ya. Tabii oyuncuların reytingi düşük, ondan oluyor. Ama yani Burak'ı da biliyorsunuz. Hem çok kaçırır hem çok atan bir oyuncu olduğu için tam da aslında olması gerektiği gibi şu an. Evet, Kenan kaçtı. Kenan, Allah be, atamadık. Evet, şimdi top karşı takımda. Ozan topu kaptı ama şey dedi, faul verdi hakem. Devam edelim. Direkt hızlı hızlı başladı. Şöyle bir Çağlar'la gidelim üstüne. Çağlar al oğlum onu. Çağlar alamadı. Aman tanrım. Gol yedik arkadaşlar. İnşallah akşam da böyle olmaz.
1-0 geriye düştük. İnşallah maçı çevirebiliriz. Top şimdi Kenan'da. Kenan pası verdi. Burak'a, Burak Hakan'a. Hakan şöyle oynadı Ozan'a. Ozan. Burak topu Yusuf'a aktardı. İkisi de Lille'de oynuyor arkadaşlar. Yusuf geçti. Yusuf. Yusuf'tan güzel bir orta gelir mi? Açamadı arkadaşlar. Şu an korner kullanacağız. Kime doğru atabiliriz topu? Şurada bir 4 numara sanırım Çağlar. Ona doğru atalım diyeceğim de Kenan Karaman attı. Kenan bir şey yapamadı. Ozan. Seken top Yusuf. Yine tamamlayamadık arkadaşlar. Golü bulamadık. Dakikalar 41'i gösteriyor. Umarım kazanırız maçı. Şöyle bir Burak'a doğru oynadık. Olmadı. Arkadaşlar bilemiyorum yani Muhammed'de hiç <laughs> acıma duygusu yok galiba. Çok iyi oynuyor şu an. Ozan Kabak. Topu Uğurcan kontrol etti arkadaşlar. Umarım akşam maç böyle olmaz. Yani 1-0 geriye düşmeyiz. Bakalım. İkinci yarıda maçı çevirebilecek miyiz? Devam edelim. <clears throat> Yusuf topu alamadı. Biraz da arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi iyi takımlarla oynamaya alıştığım için yani sonuçta 126 gen takımım var. Onunla oynadığım için şu an oynayamıyorum. Ama yapma böyle şeyler. O kim aldı? Mert Müldür aldı topu. Kenan Karaman'a gönderdi. Kenan da dönemiyor ki abi. Sırtını dönemiyor adam. Daha sırtını dönemeyen adamla burada top <laughs> oynuyoruz. Reytingleri biraz daha yükseltebiliriz. Oo, 2'yi de yedik maşallah. Bu Letonyalı arkadaş inşallah akşamki maçta da böyle kafa golleri atmaz. Boyu uzun çünkü bayağı. Ozan'ın yanında daha uzun duruyor düşünün yani. Ozan Kabak 1.80 küsur boyu var. Tam olarak hatırlamıyorum ama dakikalar 60'a geldi. Biz hala gol bulamadık. Adam ikinciyi attı be. Evet. Burak. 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 Allah'ım onu da atamadı. Şunu bari atın. Evet. Kenan Karaman attı arkadaşlar. 2-1 yaptık durumu. Bakalım maçı çevirebilecek miyiz? Böyle olursa çeviremeyiz gibi geliyor bana. Çünkü biraz sanki böyle internetten dolayı biraz kasma var oyunda. Onu da halledemedik. Ya Mert nereye gidiyorsun ya? Allah'tan taça çıktı.
Yusuf Yazıcı. Umut Meraş verdi pasını Yusuf'a. Yusuf verdi pasını Burak'a. Burak tekrar Yusuf'a oynadı. Yusuf'un önü boş. Yusuf koptu gidiyor Yusuf. Yusuf'tan bir orta gelmedi arkadaşlar. Orada güzel müdahale yaptı. Evet, bir korner atışı daha. Şöyle şuraya doğru bir top atalım. Kafaya da çıkamıyorlar arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan ne yapıyorsun Ozan? Umut aldı topu. Verdi ara pasını. Okay atamadı, dönen top Burak. Onu vuramadık. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Dakika 83. 2-1 yeniliyoruz. Evet, bir hata daha geliyor. Çıktı hata. Şöyle bir engelleyelim. Uğurcan güzel çıkardı. Dakika 89-90 arkadaşlar. Maç bitti. Maç 2-1 bitti arkadaşlar. İnşallah 3. golü de yemeyiz şimdi. Şöyle topu Kenan Karaman'a verdik. Top bize geçse ne olur? Şu an maç bitti zaten. Evet arkadaşlar, maçımız 2-1 bitti. Umarım akşam da böyle olmaz. Bugünlük videomuz bu kadar. Başka milli maç videoları gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii bundan sonraki gelecek videolarda aynı Ozan Tufan'ın yüksek kartını aldığımız gibi maçın yıldızı olan oyuncuları bir dahaki videoda mesela misal veriyorum Hakan çıktı, çok iyi oynadı. Gideceğiz ya Hakan'ın etkinlik kartını alacağız ya da reytingini yükselteceğiz. Böyle yapacağız. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.